Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videoya bir like patlaması gelir mi? on bin aboneye doğru gider miyiz hızla? Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Lord Ligi'ne girdik. bir milyar coin'i şimdi gözlerinizin önünde basacağım. Gem abi artık Lord Ligi'nde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Destek veren herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, Mine bölümüne girip direkt basmaya başlıyorum. Anlık bir milyon yedi yüz otuz binlik bir saatlik kazancımız var. Ee, tahminleri bir önceki videoda almıştık. Bakalım kimler doğru bilecek. Hemen basmaya başlayalım. Bir saniyenizi ayırıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen devam edelim. Legal bölümüne giriyorum arkadaşlar. Aklımda kalanları basıyorum hemen. Bakalım bir milyon yedi yüz otuz bin ne kadar olacak. Şu an full artı full hesabı basmaya başladım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere basıyorum şu an. Şunu basmayacağım. Bu abartı. E artık birkaç video halinde sürecek büyük ihtimal. Ben boşluklarda bunları basmaya başlarım. bir milyon yedi yüz otuz bindi. bir milyon yedi yüz yetmiş bine geldi. Şunu basmak istiyorum. yirmi üç milyon verip. Evet, Lord Ligi'nde şu an, e, çok sağlam şekilde kasıyoruz. yirmi üç milyona dokuz K aldım onu da. otuz altıya beş K değmez. sekiz milyona dört K gayet iyi. dört milyona sekiz yüz on iki değmez. Evet, gerçekten çok heyecanlı bir video benim için. Kanalımızın en önemli videosu. Günlerdir bunun için uğraşıyoruz. Ve Lord Ligi'ne adımımızı attık. Artık ben bunları boşluklarda basacağım arkadaşlar. Siz bir dahaki videoda ne kadar olduğunu göreceksiniz. Bakalım ne kadar ilerletebileceğim. Margin trading'leri fulllemişim zaten gördüğünüz gibi. Burada shitcoins'e bakalım. Şu an burada yüksek veren yok. P R team'e bakıyorum. P R team'de ne bana yarayabilir? P R team'de yana da yarayacak kartlar. Küçük küçük kartlar gördüğünüz gibi de bunların hepsi ee, bastığımda şeye gidiyor gördüğünüz gibi. Saatlik olarak olduğu için ben bunları boşluklarda basacağım. Sizden bu videoya bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Ee, ben dediğim gibi boşluklarda basacağım. Bir dahaki videoda bakalım saatlik kazancımız kaça gelecek. Anlık bakıyorum alabileceğimiz başka kart var mı diye mantıklı olanlardan. Şu an mantıklı olarak bir kartımız yok. Mantıklı şekilde ilerletip e, bakalım saatlik kazancımızı kaça getireceğiz. Anlık Lord Ligi'ndeyiz. Destek veren herkese bugüne kadar çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda bakacağız bakalım. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Ee, bakalım saatlik kazancımız kaça çıkacak. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Şöyle basabileceğim başka bir şey var mı diye bakayım son kez. Saatsiz olan. Yok arkadaşlar ya, mantıklı şekilde ilerlemem lazım. Çünkü sıralamayı yakalamam lazım. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere değerli